Sen. Spa.
Eppendorf nerede? Hepsini. Açıyorum. Yeter bu. Bıraktım.
Kafesi nerede?
Siz hepsine.
Şu siliversene şu kanamasın ya. Dolaşınca bu sefer uğraştırıyor.
Her ikisini birden dur. Sikeceğim şimdi ha.
Dur tamam. Geri pandorfaya çek.
Mikronu alıyorum zaten. Alırız lazım.
Bir sonraki çok fena ya. Bir sonraki canımızı okuyor.
Hatırlıyorum ben onu maalesef. Kara kedi.
Beyaz.
Beyaz mı?
Bıktım ölmüş sabah.
Ölmüş mü? Üzüldüm. O çok güzel bakıyordu hatta.
Epilepsi kriz geçirmiş.
Sen akşam yaptın ona.
İçirdim ha. Antiepileptik ilaç vermişler. Onu içirdim. Sabah da öyle içirmiş.
Hemogram için yeterli olur.
Tipe baksana.
Salak çocuk. Neyi tıs?
Islanıyor be.
Az önce geldi tıs oldu.
Sıkıldı.
Anneciğim haklısın ama
Sabah falan kusmuş mu bunu?
bir şey söylemedi. Yoksa o yabancı yüksek ihtimalle. Demedi deme. Biraz daha aldım. Kuşu yan taraftan bence.
Biraz daha almam lazım. Buna bir 0,5 ya da 1 milim şey lazım. Serum lazım çıkmaz oraya.
Lütfen 03'e kadar zorla.
You can desire. Koy koy sen ne yapar ya. Çek.
Okey. Getir.
Şükürler olsun.
Evet, tamam.
O zaman kiti çıkartıyorum.
Evet, kiti alalım. Dur şöyle bir lambalısını yapalım.
Cookie'nin kan sonuçları da güzel.
Getir bakayım alacağım şeyi, kiti. <clears throat> Şunu koysam bir şey olmaz herhalde ısınırken ya. Tut ya da bunu da. Kitini hazırlayayım.
İşte bu görmüş olduğumuz <laughs> zımbırtı serum. Kanın ayrıştırılmasından elde edilen kan sıvısı. Şimdi bunu biyokimyaya <laughs> koyup sonrasında da sonuçlarını alacağız. Aldıktan sonra da zaten ne diyor bu? Aynen close diyelim. Trend grafikte
Evet, bunu şey alta gelecekti değil mi?
grafik iyi. Aha, barkodlar alta gelecek. Kan sonuçları iyi. Şu an evet stres kaynaklı bir eozinofil yüksekliği var. Strese bağlı.
Hı.
Ama bayağı berrak güzel bir sıvı elde ettik çok şükür.
Başladı.
Bulut.
Bulut şaşırtmıyor.
Şey gibi durmuyor mu ya bu helva, bir şey helvası vardı ya.
Nasıl elması?
Yazı helvası mı? Yazı helvası değil ya. Aynen aynen. Yazı helvası bademlisi.
Getir.
Evet, sen bugün uluslararası biyokimya kürsüsüne falan kabul edilirsin.
Benim normal Alican doldu mu? Dolmuş görmüyorum ki.
Aha, doğru doğru.
Getir onu biraz çekeyim, o çok fazla.
Yok yok. Bir cc.
Yok şey.
Çekme çekme.
Dur biraz daha iteyim.
Yok yok, iyi iyi.
Tamam.
Bu iyi. Bir cc lazım. Çünkü pre-surgery'de şey istiyor. Yoğun serum istiyor.
Tamam şimdi.
Ya pre-surgery'den comprehensive'de.
Ellerimi bir yıkayayım. Sen onu yerine koy. Biraz daha gider zaten. Ameliyata götürmesin mi?
Hı?
Ameliyat şey getir kuzum.
Ya ameliyat sanmıyorum ya.
Yok çıkarsın da zaten ucuna kadar gelmiş.
Ayşe hocam, Ayşe hocam. <laughs> Yine biyokimya bakıyorsunuz.
Evet, tabii. Hiç affetmiyoruz hocam. Bugün hiç affetmiyoruz.
Şimdi sayın hasta sahiplerim şöyle geçeyim de. Ayşe hocam genel geniş panel check-up yapacak. Bulut'a. Şimdi panelleri hazırlıyor. Bu şeyin esprisi zaten şu barkodlar aşağı gelecek <laughs> şekilde sanki bir işinize yarayacakmış gibi anlatıyorum.
Evet.
Bu şekilde koyuyor, yerleştiriyor. Ondan sonra Zaten serum hazır orada. Şimdi Bulut şöyle göstereyim. Bu bir sevgi parçası, kustuğu parça, sonra hazmettiği parça var. Bir de bağırsaklarda kalan parça var zaten. Onu fotoğrafını çektim. Şey yaparız. Gösteririz. <laughs> İşte böyle bir çocuk bu kedi. Kedimiz şey fetişi var. Sevgi fetişi var.
Okeyiz. Koydun hocam.
Koydum koydum. Sıkıntı yok.
Aynen. Bu da okey. Dur.
Yok.
Okey.
Günaydın.
Neyse <laughs> sevgili hasta sahipleri ve sevgili izleyenlerimiz, dur elleri şöyle cebe atalım da. Şimdi başından beri videoda aslında temel amaçlarımızdan bir tanesi biz rutin check-up'lar ve rutin muayenelerde operasyon öncesi hayvanın bir FİP etkenine maruz kalıp kalmadığını, daha doğrusu FİP demek çok doğru olmaz, bir koronavirüs etkenine maruz kalıp kalmadığını aslında saptamaya çalışıyoruz. Hem biyokimyasal parametrelerde bir organda bir hasar var mı yok mu? Bunun tespiti açısından da operasyon öncesi serum biyokimyasal testlerini ve kan sayımlarını rutin olarak gerçekleştirmek istiyoruz. Bu hasta sahibimize bağlı aslında. Çünkü bunun nedeni FİP maalesef özellikle kuru FİP organlarda, böyle de çok resmi oldu, resmi tatlının önünde anlatıyoruz da, organlarda maalesef hasarlara neden olmaya neden oluyor. Granülomatoz ya da piyelogranülomatöz dediğimiz kusurlara sebep oluyor. En çok biz bunu nerede görüyoruz? Karaciğer, bağırsak ve böbrekte. Benim en çok karşılaştıklarım, belki meslektaşlarım farklı yerlerde de karşılaşmış olabilirler. Çünkü FİP gerçekten inanılmaz karanlık bir hastalık benim için. Daha doğrusu bizim mesleğimiz için bence bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Çünkü yeni yeni şeyler çıkartıyor. Bu bir RNA virüsüne ait olduğu için bu hastalık. O yüzden yeni sürprizlere gebe olabiliyor. Mutasyon geçirdikten sonra biz bunun bir benzerini de insanlarda Covid-19 pandemisinde görmüş olduk. İlk başta bu saf dediğimiz, daha sonrasında hiç mutasyon geçirmeden ilk çıkan koronavirüste mesela neydi? Geliyordu, ateş yapıyordu. İşte soluk alıp vermede problemler, işte bu hatta CR inme muhabbeti oradan geliyor. Bu şekilde tam net aklıma gelmiyor. İşte ishal olanlar vardı, <clears throat> değişik tablolar gösterenler vardı ama sonra ne oldu? Virüs sürekli mutasyon geçire geçire farklı farklı bulgular ortaya çıkmaya başladı. Şimdi koronavirüslere gelirsek aslında direkt bu hastalığı hemen FİP diyerek girmek çok mantıklı değil. Çünkü FİP dediğimiz olay şu şekilde. Buna koronavirüs demelerin nedeni de şöyle bir çizelim.
Mesela şöyle bir taş düşünün. Benim çizim yeteneğim gerçekten hiç iyi değil. Bu şekilde bir yapı aslında. Bu virüs taca benzediği için İspanyolca'da da taç korona anlamına geldiği için bu virüse koronavirüs demişler. Bu koronavirüs Corona viridae ailesinden RNA bir virüstür. Aslında tehlikeli bir virüs. Hem insanlar hem de hayvanlar için. Sadece kedilerde değil, köpeklerde, işte bu yeni doğan buzağlarda, sığırlarda biz bu hastalığı bol miktarda görüyoruz. Korona ishalleri vardır mesela yeni doğan buzağlarda. Sonrasında köpeklerde yine korona ishalleri vardır. Kedilerde yine korona enterit dediğimiz hastalık söz konusudur. Buzağlarda biraz daha tehlikelidir. Köpeklerde çok öldürücü bir hastalık değildir ama süründürücüdür tabi. Tedavi olması gerekir. Ama kedilerde de yine enterit dediğimiz tabloyu çok sık bir şekilde görebiliyoruz. Bu da bir önceki check-up. Aslında bunun videosu da gelir. Bunun videosu bayağı eğlenceli. Orada dursun diye ben silmek istemiyorum. Şimdi tekrar koronavirüse gelecek <laughs> olursak bu pis hastalık mutasyon geçirmesi gerekiyor. Şimdi RNA virüsü olduğu için tek halkalı. Eğer DNA olsaydı çift halkalı olacaktı. Çift zincirli. RNA olduğu için tek zincirli ve RNA virüsler bir tabi bir virolog kadar iyi bu durumda bir şey anlatmam çok söz konusu değil. Çok da sağlıklı olmaz. Ama RNA virüsler Covid-19'da da olduğu gibi şöyle tek şey diyelim, sarmal şeklinde ama çok şey yapamadım, çizemedim. Neyse şöyle çizgi şeklinde olduğunu düşünelim. Hızlı bir şekilde mutasyon geçirebiliyor. Bizim de zaten bu FİP dediğimiz hastalık koronavirüsün mutasyonuyla ortaya çıkıyor ve genellikle iki form. Genellikle derken iki form şeklinde <laughs> ortaya çıkıyor. Şimdi bu formlarımızın birisi efüzif, birisi non-efüzif. Şimdi efüzif dediğimiz şey halk dilinde ıslak, non-efüzif dediğimizde kuru formu. Şimdi ıslak formda biliyorsunuz delikanlı gibi virüs kendini belli ediyor ve damarların damar çaplarında, damar duvarları diyelim daha doğrusu. Burada hasar bıraktığı için oradaki kanın sıvı kısmı artık iç organlarda, özellikle göğüs boşluğuna toplanmaya başlıyor ve bir sıvı aspire ettiğimiz zaman bir sıvı geliyor. Çoğu meslektaşımız bu durumlarda, ben de dahil, Rivalta testi yapıyoruz ama Rivalta testi burada yanıltıyor kimi durumda. Çok sağlıklı değil, direkt Rivalta testi pozitif çıkan bütün hayvanlara kesinlikle FİP demek sadece bence problemli bir teşhis. Non-efüzif de kuru form. Zaten bu kuru form en yavaş ve Çok üzgünüm ki en öldürücü formu. Şimdi bu non-efüzif formda bildiğiniz üzere bizim en son gördüğümüz tabloda zaten nörolojik formu. Zaten nörolojik forma geçiş yapmış bir kediyi de kurtarma şansımız inanın çok zor. Bu virüs, daha doğrusu her kedi FİP olur mu? Her kedi FİP olmaz. Biz kedilerde genellikle çok genç ve çok yaşlı kedilerde görüyoruz. Sokak kedilerin yaklaşık %80-85'i bu etkeni taşıyor. Bu etken nasıl bulaşıyor kediden kediye? Dışkı yoluyla. Kakayı yapıyor hayvan, toprağa bırakıyor ki zaten güçlü bir virüs olduğu için hem yüksek sıcaklık hem de düşük sıcaklıklarda kendini çok güzel bir şekilde muhafaza ediyor. Muhafaza ettikten sonra da onunla enfekte olmuş bir kedi kendi patilerini ya da tüylerini yaladıktan sonra neresine bulaştıysa o dışkı ya da virüs bunu çok rahat bir şekilde alabiliyor. Ve ayrıyetten bilirsiniz kedilerin kedileri yalama gibi, temizleme gibi bir durumu söz konusu ve bu durumda da eğer o virüs tarafından enfektif olmuş bir tüy parçası ya da bir dışkı, işte popo kısmını yaladıysa özellikle güzel de şey yanıyor, <laughs> şimşek çakıyor. Kediyi enfekte edebiliyor bu şekilde. Şimdi her korona taşıyıcısı olan kedi FİP hastalığına yakalanır mı? Yaklaşık yüzde benim bildiğim 1,5'da 10 arasında bir değişkenlik söz konusu. Kimi kaynaklar 1,5-2 diyor, kimi kaynaklar %10'a doğru bir rakam vermiş. Ama bu rakamlar ne kadar doğrudur? Onu da aslında bilim adamları çıkıp net bir şekilde aydınlatması gerekiyor. Şimdi biz neden bu tür durumlarda check-up tavsiye, check-up derken daha doğrusu biyokimyasal parametrelerde en fazla albümin ve globulin. Ben genellikle check-up tavsiye ediyorum. Çünkü check-up'ta biraz daha hızlı bir şekilde iç organlarında nasıl bir harabiyet ya da enzimlerde nasıl bir değişkenlik olduğunu net bir şekilde tablo halinde hasta sahibine anlatma fırsatımız oluyor. Bizim de aslında bu işimize geliyor. Neden? Organlarda işte ilerlemiş olan bir hastalık durumu söz konusu mu değil mi? Eğer tabii ki koronadan şüpheleniyorsak onu net bir şekilde ortaya koyabiliyoruz. Şimdi biz serum biyokimyada albümin ve globulin dediğimiz iki tane proteinimiz söz konusu. Bu albümin globulin de ikisi de karaciğerden üretiliyor. Kanda en fazla görülen albümindir. Bu iki tane taşıt proteini, birisi onkotik basınç, albümin düzenliyor. Globulin de büyük proteinleri besin maddelerinin taşınmasında yardımcı oluyor. Bu ikisinin hem ya bizim ya da işte makine otomatik olarak oranlıyor ve şu 0,8'in altı FİP şüpheli olarak kabul ediyoruz. Bu orandan sonra şimdi 0,8'in altı FİP şüpheli kabul ediyoruz ama sonrasında bizim genellikle istediğimiz test, yani böyle bir durum söz konusu var ise korona rapid testler dediğimiz hızlı test kitleri ile bakıyoruz. Şurada bir tane vardı, onu da göstereyim.
Şimdi şu şekilde marka saklı. Şöyle hızlı rapid test kitlerimiz mevcut. Mesela bu korona pozitif olan bir test kiti. İlk çift çizgi olduğu için bunu biz pozitif olarak kabul ediyoruz. Bu aynı zamanda da biyokimyasına bakılmış ve biyokimyasına tam sınırda bir sonuç vermiş olan bir çocuk. Ayrıca geçen şimdi paylaşırım hem albüm globulin oranı hem de test kitinin sonucunu, eğer fotoğrafı varsa hasta sahibimize iade ettik. O da 0,6 çıkmıştı. Biz genellikle 0,6 çıkan kedilerimizin hasta sahiplerine ELISA testi tavsiye ediyoruz. ImmunCorp dediğimiz bir ELISA testimiz mevcut. Bu 0,6 çıkan çocukların kanını biz de ya da laboratuvar ya da işte ImmunCorp'a sahip olan bir klinikteki meslektaşımıza yönlendiriyoruz. O da ImmunCorp ELISA testi yapıyor. Ve sonuç çıkıyorsa bu seviye aslında ölçülüyor. 1'den 6'ya kadar bir seviye söz konusu. S6 en riskli, S1'de şüpheli olduğunu bize gösteriyor. Genelde 0,6 çıkan bir çocukta işte S4, S6 arasında bir oran çıkmış oluyor. Bu da kesin sonuç mudur? Kesin sonuç. Aslında şu albüm globulin ve korona testinin pozitif vermesi kesin tanı değildir. Kesin tanı olmadığı için biz ImmunCorp'a yönlendiriyoruz. ImmunCorp bakılıyor ve aslında bir bize yol göstermiş oluyor. Bu yolun gösterilmesinden sonra da hiçbir belirti göstermeyen ya da ufak tefek bir şey durum söz konusu ise o zaman da kim bazen tomografiye ya da bilgisayar tomografiye yönlendirme gibi durum söz konusu olabiliyor. Tabii bunların hepsi maliyetli ve pahalı işlemler olduğu için genellikle biz bu seviye ölçümünden sonra tedavi tavsiye ediyoruz. Koronanın kesin tedavisi var mıdır? Kesin tedavisi yoktur. Hala daha soru işaretli bir hastalıktır tedavi konusunda. Genellikle bağışıklık sisteminin güçlendirilmesiyle bu tedavi süreci devam ettirilir. Ve işte son zamanlarda ismini mutlaka duymuşsunuzdur. GS44 adı verilen bir <laughs> enjektabl ilaç var. Ülkemizde ruhsatsız ve yasaklı. Yapan meslektaşlarımıza saygı duyuyorum. Yapmayanlara da saygı duyuyorum. Bir şey diyemem çünkü gerçekten cezası olan bir uygulama. Bu GS44 ile de bunun tedavisi gerçekleştiriliyor. İşte yaklaşık 82-84 gün gibi bir gün söz konusu ve dolarla yurt dışından gelen bir ilaç olduğu için şimdi de yeni yeni Molnupiravir o kullanılıyor. Onunla da yine aynı zamanda bildiğim kadarıyla onunla da 84 günlük bir tedavi söz konusu. Daha düşük de olabilir çünkü yeni denenen bir şey olduğu için çok bir fikrim yok. Onu da bir meslektaşım eğer bu video denk gelip izlerse, beni bilgilendirirse ben de bilgilenmiş olurum. Şimdiden teşekkür ederim.
Koronavirüslerle <laughs> maceramız bu kadar. Aslında biraz daha üstünde durabiliriz. Bir vakam var. Örnek olarak şimdi bir göstermek isteyeceğim. Maalesef vefat eden bir çocuğum. Aslında onu da bu şekilde anmak istemezdim ama örnek olarak en azından belirtilerini net bir şekilde görebilirsiniz. Nörolojik FIP'in nasıl olduğunu. Artık son safhadaydı bize geldiğinde zaten. Onun için de çok yapabileceğimiz bir şey yoktu. Aynı zamanda onu buradan sevgiyle ve saygıyla analım. Koronavirüsle <laughs> ve FIP'le alakalı yolculuğumuz bu kadar. Bu videoyu sıkılmadan <laughs> ve sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ben de güzel bir şekilde anlatabildiysem ne mutlu bana. Bunlar aynı evde kalan 3 kedi baktığımızda korona testinin pozitif sonuç verdiğini net bir şekilde gördük. Tabii bu çocuk korona pozitif verdiği için maalesef iki ev arkadaşının da aynı kum kabını kullandığı için enfekte etme ihtimali çok ama çok yüksek. Ama şu an hiçbirinde bir sorun yok. Yaklaşık 5,5-6 yaşında bir kedi, 4 yaşında bir kedi ve genç bir kedi. 1 yaşına daha yeni girecek. Böyle bir durum söz konusu. İşte korona maalesef bulaşıcıdır ve bulaşan her kedi FIP'e çevirmez, mutasyon geçirmesi gerekir. Üstüne buna basa basa tekrardan belirtmekte fayda var. Tedavisi inşallah net bir şekilde bir gün bulunacaktır. Kediler için bana göre kedilerin hayatını ve kedi sürülerini en tehdit eden hastalıktır. Umarım bir gün net bir şekilde onları da bu beladan kurtaracak efektif bir tedavi yöntemi geliştirilir ve artık kedilere biz FIP'ten kaybetmek zorunda kalmayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.